More like you.
I am hungry. I am Huggy Wuggy. Pisicikler, ben Huggy Wuggy oldum. Pisicik. Kutunun kendisi canavar. Yani canavar kutunun içinde değil, kutu kendisi canavar. Pisicikler. Project Playtime. İyi seyirler. <laughs> Korktun mu? <laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Jumpscare gelmeden bir ben fırlatayım bir tane dedim kuyruğumdan şöyle. Of, çok gerilimli bir oyuna benziyor pisicikler ya.
Hi there. My name's Leif Pierre, and welcome to your job as a resource extraction specialist.
Oh, hi, my name is Lid Puri. Welcome to your...
Now, first things first.
Ee, evet, hoş bulduk.
As per your...
Ne diyor?
Mm, you're never to share any of your experience.
Aa, şu an başladı mı oyun? Bir dakika. Evet pisicikler, burada biri var. Vakavagilerden sarı Vakavagi ve yanında... Hayır, hayır, o kutudan uzak dur Vakavagi. O kutu senin için bile tehlikeli olabilir pisicikler. Şu an evet oyundayız an itibariyle. Pisicikler çok ayrıntılı oynayamayacağım. Hani bu saatte oyun yeni çıktığı için o heyecanla beraber oynamak istedim sadece. Yarın daha ayrıntılı, daha detaylı bir şekilde oynarız. Ben trenden şu an indim. Şöyle bir bakayım. Ana tamam, gene el atıyoruz falan filan. Hop hop güzel. Hmm. Vagonlara binebiliyor muyum? Binebiliyorum. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Karanlığa yok. Pati atmak istemiyor şu an minnak kedi yüreğim. Devam edelim. Şu sağ tarafta bana bir şeyler diyor. Sağ yap. Ha, oyunu öğretiyor bana. R neymiş mesela? Rol. Ana. Ne oluyor lan? Burada benden başka kimse rol yapamaz. <laughs> Shift diyor. Hızlı koşma. C T R L tamam. Space tamam. T A. Second person kamera. İkinci bakış açısı mı bu? Bu da first person. Birinci bakış. Güzel. Tamam. Ben her şeyi yaptım galiba. Şu R olayı iyiymiş ya. Bir anda böyle hop diye ileri atılıyoruz pisicikler. Gitmeyecek mi bu ekrandaki yazılar? Bu arada benim üç tane canım var. Yanlış. Kedilerin dokuz canı vardır. Hu hu. Ben ne yapıyorum şu an ya? Ana.
In this one, the buttons are gonna light up randomly.
Ne diyor?
If a button lights up, hit it immediately.
<laughs> Kurcalama. Gaffur kurcalama. Bilmediğin şeyleri kurcalama.
In this one, the piano will play a sequence of notes, and you just have to play 'em back.
Ben ne yaptım? Bir oyun mu açtık? Aa. Aa, bu ne?
Okay, these buttons are all gonna flash randomly to generate a code. At the end, it'll settle on a code which will flash three times in a row. Those are the buttons you wanna hit. To complete the puzzle, you'll need to put in two of these codes.
Hmm. Aha. Ne oluyor lan? Bu ne?
Şimdi pisicikler, e, orada ne diyor? Find puzzle diyor. Bulmacaları bul. Burada bulmacalar var. Onları bulmaya çalışacağız. Patimi attım şuraya. Aa. Ana. Bir dakika, hop. Aa. Hop. Hop. Hadi hop hop hop. <laughs> Hop. Hop. Benden kaçar mı be? Hop. Hobilik. Kubilik.
Great. One down.
Yes. Hadi ver bana. Bir şey ver. Ha tamam, burayı açtık. Hepsini açacağız. Anladım. Ee, bura bana bir tık zor gibi geldi. Ben hemen şu piyanoya geçmek istiyorum. Pisicik. Bu arada patimiz burada kalacak. Çekmeyeceğiz. Hemen bas Gaffur. Bir. Yanlış mı yaptım? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ah be. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Perfect.
Yes. Bu da tamam. Ama bana bir şey vermeyeceğim mi artık sen? Burayı da hallettik. Şurası kaldı galiba. Burada da bir hobilik kubilik yapalım. Burayı anlayamadım ben. Ee? Ee, what? <laughs> Şimdi. Beyazlara mı basacağım? Al, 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 al. <laughs> Hmm, burası biraz e, zorlu gibi geldi bana pisicikler. Hmm, şöyle ikinci kameraya geçelim. Ya kendimi şöyle göreyim ya. Vay be, Poppy Playtime'da kendimizi gördük ya. Pisicikler. Ya bunu hiç tahmin etmiyordum bak, bu kamera açısını mesela. Aa. Rüya. Pisicikler, rüya kedi değil miydi? Burada arı olmuş. <laughs> Hmm, neyse. Ben tekrar şu bulmacaya bir pati atayım. Bak pisicikler, patimiz burada sabit. Okey. Şöyle yapayım da daha rahat yapayım. Heh. Hop hop hop. Ha, anladım. Bu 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 bu. Ah be. Tamam, şimdi anladım. Sonunda açık kalanları tahmin edeceğiz. Şey tahmin edeceğiz diyorum. Basacağız. bir, iki, üç. Bak şöyle gitti. Hop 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 hop. Evet. <laughs> Bir tane daha vardı. Şunu diyorum. Tutmadı. Bekle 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 bekle. Hmm, şöyle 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 şöyle. E başka? Ama başka yoktu ki.
Hop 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 hop. Ah hayır hayır tamam, hemen şöyle çektik. Bir dakika, bu bayağı zormuş ya. Ama eğlenceli. Halledeceğiz. Ee, şöyle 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 evet. <laughs> Yam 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 yam. Halledeceğim. Hop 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 hop. Görsel zekam sıfır benim. Görsel hafızam sıfır. Ama galiba bu sefer yaptık gibi. Evet. <laughs> E, bir, bir tane daha mı? Ya. <laughs> Come on.
Good.
Yes, yes, yes.
There's the toy part. There's always a deposit somewhere nearby. Just find it and toss the toy part in there. It'll do the rest.
Bu ne? Burada bir şey alıyoruz pisicikler. Hobilik. Ne aldım lan ben patime? Hmm, etrafta bir şeyler toplayacağız galiba pisicikler. Bu topladığımız şeyleri de bir yere mi, bir makineye mi koyacağız? Sonra o makineyi çalıştıracağız falan. Öyle öyle bir kafa galiba. Bu bu bu, bu neyin kafası? Project Playtime'ın kafası.
Hold on.
Aynen tam tahmin ettiğim gibi burada bir oyuncak makinası var.
Something's not right. See that door with the big orange handle? You should shut that.
Ne oluyor lan?
Quickly.
Makine değil mi yani, bu canlı değil, beni yemeyecek. Makine, he, normal robot. Ben düğmeye basınca duracak değil mi? He? Hadi gidelim. Niye gidemiyorum? Hobilik. Evet. Makineyi çalıştırmadık mı? Şuradan gitmeye çalışalım bir de pisicikler. Aa bakın evet. Bir şey gözüktü. O ne? Aa. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya bu arada oyunun mekanikleri Poppy Playtime'dan daha iyi gibi geldi bana, bilmiyorum ama. Şimdi ben buraya niye pa- pati attım? Bu patimi de attım. Ne oluyor? Aa burayı kapatacağız. Neden kapattık ki? Kaçamayayım diye galiba. Kendi kendimi kilitledim buraya galiba. Ne oluyor lan? Hayır. Oradan bir yaratık geçiyor. Atak matak ne oluyor lan?
Phew, that was close.
Aa! Açıldı.
Yeah, be careful. Those doors don't hold shut for long either. Moving on.
Pisicikler buradan bir yaratık geçti. Benim onu görmememi istedi oyun ve o yüzden kapıyı kapatmamı istedi. Benim görmememi isteyecek kadar nasıl korkunç olabilir bu yaratık? Bu yaratık. Büyük ihtimalle o oyunun fragmanında gördüğümüz yılbaşı kutusu yaratığı. Hadi. Hadi yılbaşı gelene kadar bu yaratığımızın adı yılbaşı hediyesi yaratığı ya da yılbaşı kutusu yaratığı gibi falan filan saçma sapan bir şey olsun.
Grapple across this pit here. The hooks take a few seconds to recharge, so keep that in mind.
P S C. Çıkabiliyor muyum oraya?
Çıkamıyorum tabii ki de. Tüneller, tüneller. Oğlum çok geriliyorum şu an ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyle rastgele girdim yani. Ok işaretinin... Bir dakika, ok işareti bana nereye gösteriyor? Hmm. Ha, okey. Hop. Spider-Man ol diyor bana.
All right, here's the machine.
Yes! Ne haber Bunzo Bunny?
This is where all the toys have been going.
Ne yazıyor lan o kağıda?
Now you've got enough for the whole toy.
Ah?
Grab the handles on that pipe there and begin pulling.
Daddy long legs.
See, our engineers set up this cool piping system that'll suction the toy straight from this machine right onto the train.
Başka kimler var? Tanıdık var mı başka? Bunzo var. Aa, aa Papi senden nefret ediyorum. Her şeyin başında sen varsın biliyorum.
You'll have to do this every time you finish making a toy.
Bunu kanıtlayacağım. Sen ne diyorsun amcacığım? Hiçbir şey anlamıyorum. Gene bir bulmaca. Okey. Burası açılacak galiba. Pıs diye böyle pıs. <laughs> Cıbızz diye burası açılacak. Nasıl açılacak? Ben buradaki şifreleri, bulmacaları, puzzle'ları çözersem pisicikler. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu nasıl bir düzenek ya? Çok iyi ya. Çok çok iyi.
Uh-oh. Okay, stop. You see that locker behind you?
Ne oldu?
Get inside. Now.
Oh, şurada yanan bir şey var. Mami'nin gözleri değil mi lan? Ha, kapı var. Ama açılmıyor. Şu kutularda bir şey var mı? Yok. Ne yapmam gerekiyor? Banzo konuş lan. Ya konuşmuyor. Uh, you see that? Aa, aa, arkandaki şeyi görüyor musun? Hemen oraya gir diyor pisicikler. Pardon, özür dilerim ya.
Might want to hold your breath so he doesn't hear you.
Ben oradaki yazıyı okuyamadım. Anam gene mi o geliyor? Bir dakika, bu Huggy Wuggy değil mi?
Coast is clear. Get out of the box.
Tamam. Işık diyor saklandığın yerden.
Oh, yeah.
Ah!
Sorry.
Ha! Huggy Wuggy!
One thing I neglected to mention. The reason we need people like you to get these parts is because these extraction sites aren't exactly secure. Sharon, I need you to start looking for a new resource extraction guy.
E bu bildiğin flash olmuş.
Johnny?
Bu, bu bildiğin flash.
Maggie? Those two are still alive? Well, great.
Hey.
Lucky for you, buddy. With their help, the three of you can survive down there just fine.
Huu.
Probably. I'll send Bill to get you all out.
Hop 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 hop.
Oh, well, that's one less pension to worry about.
Pisicikler, kendimi bir anda bu cehennemde buldum.
Yeah, don't let these toys reach you if you can help it.
Vak Vakavagi cehenneminde.
Just smack them away and, oh, just a fair warning, these guys get more agitated the longer you're here.
Lan siz gerçek misiniz? Oğlum çalışın lan.
Fall down here three times and you're dead.
Bu arada benim patim niye bu kadar kısa?
Okay, Bill's pulling you out now.
Heh. Ah ah ah! Hey kurtar beni! Johnny!
You know what? Why don't you go save Johnny? I think he's earned it.
Ha, Johnny orada kaldı.
Find an open hole, shoot your hand down and drag him up.
Ulan kurtaramadık Johnny'yi. <laughs> Bir de diyorum ya Johnny'ye kurtar beni diye. Adam orada öldü lan Vakavagileri. Niye kurtaramadın lan? He? Pisicikler, bu gerçek biri mi? Online mı? Anam anam anam. Bir bilinmezliğe atlayabilirim şu an.
Ha, oradan birini çekiyorum ben. Johnny sen misin kanka?
Okay, now finish getting that pipe into place and get out.
Ha, yes! Hoş geldin dostum. Bunlar bot pisicikler anladığım kadarıyla. Bu oyun online falan değil değil mi? Öyle bir modları yok yani. Ee, şimdi ne yapacağız? Devam. İndirmeye devam.
No time to lose. The piping system sent the toy to the train.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Last thing is to get back on the train and leave.
Tamam. Trene doğru koşacak mıyım? Hop.
Places with short ceilings like this one slow the monster down.
Evet. Pisicikler, tren kaçıyor.
Now make haste. Is that the fastest you can run?
Hızlı olmalıyım çünkü bir daha yakalayamazsam sonsuza kadar treni yakalayamam.
Roll if you need to. You'll go fast.
Geldi mi?
Crap, no train? Put your hand on that panel there with the train symbol on it.
Bu ne?
That'll call a train to your location. Not gonna come to that, all right.
Ne oluyor ya? Ne oluyor pisicikler? Nerede kaldı bu tren? Aha geldi. Bizim ee, nasıl bineceğiz? Sıra sıra.
Well, I'd say that about concludes your training.
Huh.
Remember, complete those puzzles to get toy parts. Pull that pipe into place, then leave. Simple, right? Get to it. Hush, hush and all that.
The others are hungry. The others are starving. Get up.
<laughs>
They are trying to build more toys, more like you.
I am hungry.
It has to be stopped.
I am Huggy Wuggy.
You will see of every puzzle pillar.
Pisicikler, ben Huggy Wuggy oldum.
Protect them.
Açın lan şu kapıyı. <laughs> Ah, I am hungry.
Puzzle has Go to them.
Hungry.
Your prey flees.
Gel buraya.
Catch them. Follow their prints.
<coughs>
Good. Send them down the hole. Feed them to the toys below. Quickly, or they will escape your grasp.
Oy sen emekliyor mu? Sen kaçıyor mu? <sighs> Gel buraya. Lan niye tutamıyorum ben bunu? Heh. Şimdi ben bunu buraya mı atacağım? Tam anlamadım onu.
To the feeding pit.
Ha! Yes. <laughs>
They cannot escape alone, but others may
Pisicikler, bir anda Huggy Wuggy oldum. Hiçbir şey anlamadım yani ne oldu?
Let the Smaller Huggies keep watch.
Ana.
Leave one here. He will scream.
Kendimden bir tane daha koyabiliyor muyum?
They've collected part of a toy. They cannot be allowed to deliver it. Clever. They will use those cells to slow you. Stay persistent.
Tamam, bunu da aldık.
Put them into the ground. Brute force is not enough.
Fırlattık.
You will learn to sabotage their progress.
Buradan geçebiliyor muyuz? Evet.
First, good. Their puzzles have been broken.
Aa, makineleri imha ediyorum.
They will use the breakers to reset them.
Çok iyi pisicik.
Guard these.
Huggy Wuggy sen şuraya gel. Hatta şundan bir tane daha imha edebiliyor muyum ben? Hayır ya. yüz altmış beş saniye bekle diyor. Başka neler yapabiliyorum? Seni şuraya koyalım. Tamam pisicikler. Asker Huggy Wuggy'leri yerleştiriyoruz. Makineleri imha ediyoruz. Gördüğümüz player'ları da parçalayıp aha bu vanalı kapak var ya, buradan aşağı hop fırlatıyoruz. Biz Huggy Wuggy'yiz. Kötüyüz yani. <laughs> Şimdi nereye? Bu ne lan? Burada bug'a girmiş bir şey var galiba.
Put them into the ground.
Aha! <laughs> Gel bakayım. Seni de fırlatalım hemen aşağıya. Vakavagilere selam söyle. Beni babanız gönderdi dersin. <laughs> Ee, hemen de Huggy Wuggy'ye alıştım ha, kötü olmaya. Pisicikler. Şu makineyi ben bir imha edesim var ama hala daha seksen saniyem var. Oy. Ben bir aşağı mı insem ya? Var mı aşağı inmek? Bir player daha var pisicikler bulmamız gereken. Onu da Vakavagi'den oraya gönderdik mi? Bu iş tamam gibi gibi. Ne yapıyorsun sen bakayım burada he? Senin de arkadaşlarının yanına göndereyim mi? He? Gel gel. Gel evladım gel hadi hadi bay bay. Tamamdır.
Very good.
Oğlum sese bak anam.
The toys have been fed.
<laughs> Bu ne lan?
You may rest now, for soon more will come, and the toys will grow hungry once again.
Ben başta Huggy Wuggy'nin sesi sandım. Bu ses de yok bu. Aa, bambaşka bir yaratığın sesi pisicik. Şimdi ne yapacağız? Bitti mi? Oyunu bize öğretti mi şu an? Bu online bir oyun mu? Pisicikler yorumlara yazın, ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir buçuk aydır yoktum. Bu oyunu fragmanında yoktum. Trailerında yoktum. Oyunun çıkacağını bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Hatta ben Poppy Playtime üç gelecek diye tahmin ederken böyle bir şey çıkmış. Okey. Ha, bu neymiş? Ana kostüm mü? Şey, ko kostüm mü var?
Şaka. Şaka. <laughs> Kasklar falan var la. Şu an aşırı mutluyum. Şu an sarı tabi. Sarım bir dakika. Hmm, kırmızı. Mavi, yeşil. Yeş, yeşil. Uzay, oğlum uzaylı gibi oldum şu an. Çok iyi yeşil. Eller. Eller, eller. Hmm, ben tam uzaylı mı olsam şöyle bir ya. Bir deneyeyim. Ben bir uzaylıyı bir deneyeyim. Sonra bakarız pisicikler. Bir uzaylı ol oluvereyim. Bir müsaade edin şöyle. Of çok iyi la. Oy alien. Şöyle daha bir alien olayım şöyle. Ha, bu, bu daha çok alien'a benzedi. Başka ne var? Bu ne? Ben burada bir şey yok. Pantolon. Bu da bir alien. Ayakkabı da alien. Deneyeceğiz, deneyeceğiz pisicikler. Bunları deneyeceğiz. Merak etmeyin. Şurada altınlı altınlı bir şeyler var. Yok artık. Oyunda para sistemi mi var? Benim bu oyunu acilen çözmem gerekiyor ve bu oyunda pisicikler en ama en ama en iyi biz olmamız gerekiyor. Gerekirse para harcayalım ama oyunda en iyi biz olalım. Bu oyunu bırakmayalım. Bu oyun aşırı hoşuma gitti benim. Online bir oyun galiba ya. Ana. Boxy Boo. Adı Boxy Boy'muş. Bunu alabiliyor muyum? Aa, alamıyorum galiba. Oğlum çok tatlı lan. Ee, bana kızma ama ben senin adını yılbaşına kadar yılbaşı kutusu yaratığı koydum. Ya da yılbaşı kutusu oyuncağı olur mu? Ya, yiyecek gibi bakıyor. Olmaz galiba. <laughs> Başka ne var? Oğlum! Huggy Wuggy, bunu alabiliyor muyum? Ha, bunu da bir şey yapamıyorum. Şuraya gidelim. Oo reis, sen olmasan olur mu ya? Anaların anası. Bunları alamıyor muyum pisicikler? Yorumlara yazın, galiba sadece bunu ayarlayabiliyorum. Kostümlerin renklerini falan filan. Şu anlık ben Alien'da kalayım. Uzaylı'da kalayım. Okey. Kariyer ne? Oğlum neden neden? Ya bu oyun niye İngilizce ya? Türkçe olaymış iyiymiş. Mağazaya gidelim bir de pisicikler. Neler varmış? Huggy Wuggy beş yüz yirmi P. <laughs> Evet, buradaki para, altın veya ne bileyim herhangi bir şey değil. P diye geçiyor. Play Coins. Oyun parası mı? Oyun coin'i. Yani çok iyi. Play Coins. beş yüz Play Coins beş dolar. on sekiz çarpı beş yani pisicikler. Oradan hesap edin. Çok para. Çok para ya. Peki oyunda para kazanma var mı oyunu oynayarak? Mesela ben oyunda bir yaratık öldürdüm ya da bir başarı elde ettim. Para kazanabiliyor muyum? Yoksa sadece gerçek para mı yükleniyor? Oyunda para kazanmak yok mu? Bunu yorumlara yazın. Oyunla ilgili lütfen bilgileri bana yazın ki oyunda en güçlü biz olalım ha. Ha, şimdi play demeyeceğim pisicikler çünkü yorumlarınızı okuyacağım. Oyunla ilgili daha çok bilgi edineceğim. Tecrübeli bir şekilde bir oyuna pati atalım. Zaten bol bol bu oyun videosu gelecek. Project Playtime mı be? Olmuş mu be pisicikler? Güzel oyuna benziyor. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin bu oyunla alakalı. Bol bol like da atın. Yepyeni Project Playtime oyununda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.